Herkese selamlar. A B C'de paralel kenar. A F ve E B açıortay. A F on beş, E B sekiz ve E F de iki santimdir. Bizden de D C uzunluğu istenmiş. Okey. Şu verilenleri tek tek yerleştirelim arkadaşlar. Bakın A F ve E B açıortay. Bu açılarımız A ve A olsun, B ve B diyelim. Şimdi A F uzunluğumuz on beş santim, E B uzunluğumuz sekiz santimmiş ve E F uzunluğumuz da arkadaşlar iki santimmiş. Bizden D C istemişler. Şu parça istemişler. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle yapın. Bakın. E B'ye paralel olacak şekilde F'den, tamam F'den şöyle F H doğrusu çizelim beraber. Tamam mıyız? Güzel. Şimdi dikkat edin. Burası paralellik vardı zaten. E, E F iki ise burası da iki santim. Bunlar birbirine paralel olduğu için burası da sekiz santim oldu. Güzel. Arkadaşlar paralel doğrular arasında kalan açılar ya eş açılardır ya da bütünlerdir. Bakın o zaman B açısı buradaki B açısı ile buradaki açı eş açıdır. Dolayısıyla burası B ise bu da B olacak. Süper. Şimdi şöyle bu açılardan bizim bu açıların değerlerini bulalım beraber. Bakın ne yapacağız? iki tane A açısı, iki tane B açısı toplamı kaç olacak? yüz seksene eşit olacak. Buradan iki parantezini alırsak eşittir yüz seksen, sadeleştirelim. A artı B kaç derece? Artık doksan derece. E burada A ve B yok mu? Süper. E burası doksan derece ise arkadaşlar burası da doksan derece değil mi? Harika. Ne özel üçgeni var? sekiz, on beş, sekiz, on beş ve pardon on beş ve on yedi özel üçgeni var arkadaşlar burada. E ne oldu? sekiz var, on beş var. Kim yok? on yedi yok. Benden D C uzunluğu istenmiş. A B ile aynı değil mi? Paralel değil mi bunlar? Süper. on yedi artı ikiden on dokuz olacaktır arkadaşlar.